Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu daimen ebeda inşaallahurrahman. on iki Eylül Pazartesi akşam saat e, sekizi yirmi yirmi dört geçiyor. sekizi yirmi dört geçiyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murseline velhamdülillahi rabbil alemin. Fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesahu ilmullah. Allahu Allah Allahu Celle Celaluhu. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Evet, akşam ezanı okundu. Akşamdan sonra olan Lev enzelna okuyalım inşallah, faziletli. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lev enzelna hâzel Kur'âne alâ cebelin lera'eytehu khâşi'an cebelin lera'eytehu khâşi'an mutasaddian min khâşyetillah. Ve tilkel emthâlu nadribuhâ linnâsi leallehum yetefekkerûn. Vallahu ellezî lâ ilahe illâ hu alimul gaybi veşşehâde huve'r-rahmanir-rahim. Huvallahu ellezî lâ ilahe illâ hu El Melikul Kuddusus Selamul Mu'minul Muheyminul Azizul Cebbarul Mütekebbir. Subhanallahi amma yüşrikun. Huvallahul halikul bari'ul musavviru lehul esmaul husna. Yusebbihu lehu ma fis semavati vel ard ve huvel azizul hakim. Sadakallahul azim. Üç,
Hoş geldin abi.
beş. Hoş bulduk abi. bir, iki, üç, dört yüz, beş yüz. Abi beş yüz. bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar, benzinimizi Aytemiz'den alıyoruz. Yerli olan ne varsa elimizden geldiğince kullanmaya çalışıyoruz. Bir aralar e, üç yüz elli dört yüz liraya fullliyorduk. Şu an beş yüz liraya yarım depo bile almaz büyük ihtimal. Depo kırk beş litrelik. Bakalım ne olacak. Buyurun efendim. Teşekkür ediyorum abiciğim. Evet, yirmi altı litre. Ee, gözüküyor mu? Şöyle yapayım. yirmi altı litre on dokuz lira yirmi bir kuruş. yirmi kuruş. Hayırlı olsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed.
Evet. Bir depoyla ee, beş bin şey ne beş bin ya? beş yüz elli bir beş yüz elli kilometre gidiyoruz. kırk beş litreye. Evet, hepsini sıfırlayalım. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversen bizleri de affı mağfiret eyle Ya Rabbi. Evet, yine şehitlerimiz vardı. Allah'ım Celle Celaluhu e, şehitlerimize gani gani rahmet eylesin. Bir taraftan Yunanistan kudurup duruyor, bakalım ne olacak bilmiyorum. Allah'ım Celle Celaluhu devletimize, milletimize zeval, ziyan vermesin ya Rabbi. Devletimiz bu konuyla alakalı elbette ki ne gerekiyorsa yapacaktır. Hiç şüpheniz olmasın. Tam da rahatlık batıyor diye buna derler büyük bir ihtimal. Yani sen ne diye gemimize ateş açıyorsun? Ondan sonra radar kilidi atıyorsun.
Devletimiz ne gerekiyorsa yapacaktır. Hiç şüpheniz olmasın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Bir taraftan da e, büyük deprem geleceğini söylüyorlar. Cübbeli Ahmet Hoca'dan da dinliyorum. Allah'ım Celle Celaluhu bize acısın, merhamet etsin de gelecekse de çok hafif bir şekilde atlatmayı, çok hafif bir şekilde atlatmayı Allah'ım Celle Celaluhu Efendi Hazretlerimizin, Mahmud Efendi Hazretleri'nin ruhu şerifleri için ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için, ruhu şerifi için en küçük şekilde atlatmayı nasip eylesin cümlemize. Depremler kolay şeyler değil arkadaşlar. Yani konu şaka yapılacak gibi değil. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vel âkibetu vel muttaqin. Aman abicim, taksi abicim. Bugün elektrikli bisikletle gelmeyi düşünüyordum sabahleyin. Ee, efendime söyleyeyim. Sabahleyin hava bozuktu. Hatta az bir şey de çiseliyordu. Üstüme iyi bir şey giymem lazım. Ee, yani geçen sefer rüzgar yemekten bir ton zopa yemiş gibi hissettim kendimi. Belki şaka gibi gelecek size ama gerçekten öyle oldu.
Üstümü ve altımı güzel giyinmem gerekiyor. Bir de ee, yani yüzümü de örtmem lazım diye düşünüyorum. Bir de gözlük Decathlon mu diyorlar. Hani bir Marmara Forum'da yeri var. Ee, yüz elli liralık başlangıç setinden bir tanesinde sarı renkli bir gözlük vardı. Arkadaş denedim, bir dakika geçmedi. Gözümü ağrıtmaya başladı. Beğenmedim. Ondan sonra e, güneş gözlüğü vardı siyah. Onu deneyeyim dedim. O da yani bir iki dakika civarında o da artmaya başladı. Ondan sonra şeffaf gözlük vardı. Onu da yaklaşık dört dakika civarında o da ağrımaya başladı gözlerim. O yüzden almadım. Arkadaşlar gözlüklerin hangisi iyi oluyor, hangisi iyi olmuyor anlamadım gitti. Ee, bilen arkadaşlar varsa yorumlarda belli ederse, link atarsa, yani gözümüz ağrıdık, ağrıdıktan sonra bunu nasıl kullanacağız ki? Büyük bir ihtimal kalitesiz olan bir üründü. O yüzden e, gözümüzü ağrıttı. Yani gözümü ağrıttı. Gözlük de şart arkadaşlar. E, rüzgara karşı gittiğiniz zaman gözleriniz çepekleniyor. Yol, yol pisliği, araba pis, tozu, toprağı hep gözünüze giriyor. Bir de rüzgar deyince hem gözünüz yaşarıyor hem de gözünüz çepekleniyor. Bu da hiç, gözleriniz kızarıyor resmen. Gözler kızarıyor resmen. Bu da hiç ee, güzel bir durum, iyi bir durum olmuyor. Allah'ım tüm güvenlik görevli abilerimizi korusun, muhafaza eylesin. Ve ambulans şoförlerini de. Onlar nasıl gidiyor öyle ya? Yol vermek gerekiyor arkadaşlar. Kim olursa olsun. Özellikle ambulans şoförlerine yol vermek gerekiyor. İçinde hasta, bir taraftan hastayı yetiştirmeye çalışıyor hastaneye. Ne bileyim, onun sıkıntısı da ayrı bir sıkıntı diye düşünüyorum. Biz düz yolda zor yürüyoruz, gidiyoruz. Adam arabaların aralarından gidiyor. Mecburiyetten dolayı.
Evet, bu sağ taraftaki yer Marmara Forum. Bu da otopark girişi. Oo, adama bak nasıl geliyor. Önde viraj var, nasıl geliyor? Arkamdaki adam da dayanamadı. Arkadaşlar elektrikli arabalara geçmemiz lazım. Elektrikli araba, elektrikli bisiklet, elektrikli uçak, roket, hepsi elektrikli olması lazım. Çünkü bu dünya bizim dünyamız. Ne kadar iyi bakarsak o da bize o kadar iyi bakar. Yani biz de benzinli kullanıyoruz. İnşallah TOGG çıkarsa, Allah'ım Celle Celaluhu da nasip ederse, devletimiz de bu arabaya ya güzel faizsiz bir şekilde kredi çıkartırsa çok memnun oluruz. Devletimiz bunun üstesinden de gelir evvel Allah'ın izniyle. Petrolde dışarı bağlı, bağımlı olduğumuzdan kaynaklı e, dolar yükseliyor. Dolar yükselince altın yükseliyor. Hep birbirini kovalıyor. Bir de bu şu yolları arkadaşlar, bu Türkiye'mize yakışmayan yollar var. Şu an takır tukur gidiyoruz yolda. Bu yolları Avrupa'daki gibi e, asfalt değil de şey yapıyorlar. Asfaltın bir tık daha ileri, bir tık derken bayağı daha iyi, iyisini yapıyorlar. Ya ondan olacak ya da beton. Ama şimdi onlar dolara endeksli olduğundan dolayı bilmiyorum. Bizim öncelikle dolarla, euroyla e, başa çıkmamız lazım. Ondan kaynaklı e, her, her şeyimiz sıkıntı oluyor. Çünkü yurt dışına bağımlı olduğumuzdan kaynaklı, e, yurt dışından geldiğinden dolayı, devamlı dışarıdan geldiğinden dolayı bu sefer ne oluyor? Adamların pa- şeyleri, paraları değerleniyor.
O skuterlı abimiz de gidiyor rüzgara karşı. Bu nasıl bir rüzgar böyle? Allah'ım korusun. Allahümme salli alel Mustafa. Hafta sonu Abdurrahman'la beraber, yeğenle beraber Bakırköy sahile kadar gittik, nasip oldu. Maşallah, sübhanallah, Abdurrahman da dayanıklıymış ki gelebildi. Mesela elektrikli bisiklet kiti nasıl varsa elektrikli araba kiti de olması lazım. Örnek vereyim, elektrikli bisiklet kiti bataryayı fazla alırsan, işte atıyorum yüz kilometreye kadar gidiyorsa arabada birazcık daha fazla e, yapıp yaklaşık o da iki yüz kilometre gitse bile yeterli olur. Çünkü şehir içinde.
Şehir içinde iki yüz kilometre bile yeterli. yüz gidiş olsun, yüz de geliş olsa. Ama şehir içine göre hesaplanması lazım bu. Gerçi şehir içinde, e, az yakar zaten elektrikli araçlar. Şehir dışında hızlandıkça onlar daha fazla yakıyor diye biliyorum. Mesela hibrit arabalar öyle. Yani hibrit araba da güzel. Ee, hibrit araba da güzel. Ama benzinden komple şey yapmamız lazım bizim. Ama bu sefer de yine de acayip şeyler var. Şimdi, e, elektriğe bin, bir, bir süre elektriğe bindiğimiz zaman da, e, bu sefer elektriği de yurt dışından alıyoruz. O da dolarla geliyor. Anlamadım gitti, nasıl kurtulacağız biz bu dolardan. O da nükleer santral yaparak kurtarabiliriz. Ee, şu an bir tanesi yapıyor, yapılıyor. İnşallah sağ salim teslim edilir. Ve sağ salim de, e, çalışmaya devam eder. İnşallah Rahman. Türkiye'nin yüzde onunun elektriğini karşılıyor. Müthiş. Ben şahsen çok sevindim. Yani onun gibi dokuz tane daha kurulduğu zaman Türkiye enerjide dışarıya bağımlı olmayacak. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. Aman abim. Aman abim. Canım abim. Evet, bu arada yatsı ezanı okunuyor. Camı açalım da ezan dinleyelim. Azzallah Celle şanuhu Celle Celaluhu. Sabah çok trafik vardı. Keşke bisikletle gitseydim diye düşünüyordum. Neyse arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'ım Celle Celaluhu'na emanet olun. Kalın sağlıcakla. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım ve tüm sosyal medyada paylaşalım.
Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Daimen ebeda inşaallahurrahman.